Teknofon'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz cihazımızın modeli Samsung Galaxy A sıfır dört. Bir müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. İlk önce bir şifre deneyelim arkadaşlar. Şifreyi denedikten sonra şöyle bir ekran karşınıza çıkacak arkadaşlar. Cihazımızı kapatmaya çalışıyoruz ilk önce. Cihazımız kapanmıyor arkadaşlar. Yeniden başlat seçeneğiyle kapatmaya çalışıyoruz. Bu şekilde de kapanmıyor. Bu şekilde kapanmayan cihazlarda arkadaşlar, yani bu şekilde kapanıp recovery moduna girmeyen cihazlarda cihazımızı bilgisayara bağlı bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ses tuşlarıyla cihazımızı recovery moduna alacağız arkadaşlar. üç tuşu basılı bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Ekran gittikten sonra parmağımızı ses kısma tuşundan çekiyoruz. Samsung yazısı geldikten sonra parmağımızı açma kapama tuşundan çekiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra cihazımız kurtarma moduna geçiyor arkadaşlar. Şarj kablosuyla işimiz kalmadı artık. Onu çıkartabiliyoruz. Buradan ses kısma tuşuyla hareket ediyoruz arkadaşlar. Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Fabrika verilerini sıfırla seçeneğine geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Reboot System Now yapıyoruz arkadaşlar. Ve cihazımızın açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu işlem yaklaşık bir iki dakika üç dakika sürebilir arkadaşlar. İsterseniz bu süreyi geçebilirsiniz. Sonuna kadar izlemek istiyorsanız e, videonun devamına da geçmek isterseniz devamına da geçebilirsiniz. Bu bölümü de izleyebilirsiniz. Cihazla ilgili şöyle bir durumdan bahsedeyim size arkadaşlar. Eğer cihazınızda Gmail hesabınız varsa, aktif bir Gmail hesabı varsa kurulum esnasında bunu sorabilir. Bunu geçmek için cihazınızın eski, yani ilk kullanıcı Gmail'i hangisi ise o Gmail hesabınızı girdikten sonra cihazınızı tekrardan kullanabilirsiniz. Ama Gmail hesabı sormuyorsa eğer direkt kurulumunu yapıp cihazınızı tekrardan kullanabilirsiniz. Cihazın açılmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi yaklaşık bir iki dakika bu ekranda kalabilir, bilginiz olsun. Daha üst modellerde bu süre daha kısa tutuyor arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi saniye, otuz saniyelik süre bekletiyor. Ama işletim sistemi birazcık yavaş olan cihazlarda bu süre bir dakika, iki dakika veya üç dakika olarak değişebiliyor.
Cihazımız açılıyor arkadaşlar. Kurulum ekranı geldi. Gördüğünüz gibi şifresi kırıldı arkadaşlar. Başlangıç seçeneğine tıklayıp cihazımızı kurum, kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Kabul et diyoruz. Manuel olarak ayarla diyoruz arkadaşlar. Atla diyoruz. Siz Wi-Fi'ye bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Wi-Fi ile şu an için işimiz yok. O yüzden atlıyoruz. Cihazların sistemleri yavaş olduğu için bu şekilde gecikme yapıyor arkadaşlar. Normal bir şey, bilginiz olsun.
Çok fazla bekletirse arkadaşlar bu ekranda geri gelelim. Wi-Fi'ye bağlayıp o şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. En azından daha hızlı kurulum yapalım. Çünkü cihaz çok ağır bir cihaz olduğu için kurulumu çok geç yapıyor. İleri yapalım. Kopyalama diyelim. Atla diyoruz arkadaşlar. Atla diyoruz. Kabul et diyoruz. Atla diyoruz. Yine de atla diyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Telefon hazırlanmasını bekliyoruz. Atla diyoruz arkadaşlar. İleri yapıyoruz.
Sonraki diyoruz. Ve cihazımızın kurulumu tamam arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu cihazımızın da şifre kırma yöntemi bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz.